Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Lumber Tycoon 2 oynuyoruz. Bu oyun gerçekten biraz kasıyor çünkü şu anda oyunda iki tane çok böyle zengin insanlar var. İnsanlar ve şunun bana kolay takılmasını bilen bir şey var mı ya? Ya çocuk var mı? Adam var mı ya? 2 saattir video dışı. Yani 2 saattir şunu koymaya çalışıyorum. Çünkü bugün ben arkadan geriden başlamayayım diye bir tane arsa aldım. Bir de 3000'e şu yer aldım, büyüttüm. Bir de 6000'e biraz daha büyüttüm. 12.200 liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Bunu aldım. Daha iyi keselim lav odunlarını diye. Bir de 1800'e bunu aldım sanırım. Bir de şu şey makineler var. Onlar da ayrı bir para. 400 bu, 1800 de şu arkamdaki. Ha. Benim bunları yapana kadar nereden bu kasıldı? Çok fazla para eder lav odunları. Zaten şuradan görüyorsunuz şöyle. Bakın şurada ok var. Hani ok var ya orada. Şimdi sizlerle beraber öyle yapacağız. Onları falan alacağız, satacağız. Hem size bunun kolay taktiğini göstereceğim. Hem de yani para kasmış olacağız. Benim de 3736 liram artmış. Bakıyorum. Başka da bir şey yok sanırım. Bakayım. Evet, fazla bir şey eksik değil. Yukarı çıkıp geleyim. Ve çıktım galiba. Evet, çıktım. Şimdi burada beyaz odunlar var. Beyaz odunlara hiç girişmeyin. Bu beyaz odunlar çöp para veriyor. Değmez. Şimdi biz buradan yukarı çıkacağız. Ama nasıl? Şöyle tabii siz bunu 2-3 kişi de yapabilirsiniz. Ben bir kişi yapıyorum çünkü benim arkadaşım yok. Tek Erdal arada girmiyor zaten. O en son Ninja Legends videosunda görmüştük. Görmüştüm onu ben. Herhalde bir falan ay oldu. Girmiyor, oyuna girmiyor. Dur şuradan keselim. Oyuna girmiyor. Hasta sanırım, bilmiyorum. Şunu keselim. Şimdi şöyle bir parça küçük olması lazım. Şu parçayı alıyorsunuz, gördüğünüz gibi beni yukarı taşıyor. Hem böyle yapacaksınız hem böyle ilerleyeceksiniz. Tabii ben düştüm. Odun da buraya düştü. Oyun çok kasıyor dediğim gibi, çünkü oyunda iki tane zengin var.
İki tane zengin. Ben de zengin olsaydım keşke. Keşke. Tabii bizim para yok. 3000 TL. TL. Tabii bu her zaman olmuyor. Biraz çabalanmanız lazım. Şöyle ya istersen şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle. Tabii o zaman da düşersiniz. Tam ortasından tutmak lazım ki eğilmesin, bir şey olmasın. Evet, sanırım çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Ya da sanırım düşüyoruz. Tam çıkmıştım ya. Şurada nerede lan benim odunum? Sen misin benim odunum? Yok, bu komple ağaç. Sen lan nerede odunum? Oğlum buraya düşmüş. Oyun kasıyor, kasıyor, oyun kasıyor lan şunu sil. Öyle bir şey görmediniz. Mesaj falan atılmadı. Atılmadı. Mesaj falan atılmadı, tamam mı? Aslında o mesaj da değildi. O başka bir şey. Neyse. Öyle bir şey yok. Onu görmediniz. Bu neden karardı lan? Görmediniz. Ben yukarı çıkıp geliyorum. Çıktım. Çıktım. Sabahtan beri 156 bin milyon 16 bin 816 denemem. Bakın şurada işte dediğim zenginler orada. Neyse şunu şöyle çek. Çekim yapalım. Bu arada bende binlik balta olmasına rağmen şunları zor kesiyorum. Şöyle şöyle keselim. Normalde odun da böyle düşmesi lazım ama o kadarını da beceremedim. Kes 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 kes. Bu arada bu elimdeki binlik balta. Ona rağmen bu kadar zor kırıldı. Şöyle. Dik tuttum ha. Bakalım. Yan tutmamız lazım. Ben hiç dik denemediğim için. Şöyle tut. Tut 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 tut. Kardeşim daha demin seninle beraber. Ya alt taraf buraya çıkacaksın ya. Bu arada benim çıktığım taraftan çıkın. Çünkü o taraflarda ağaç yok. Bu tarafta bir tane ağaç olması lazım her zaman. Bakın o tarafta hiç ağaç yok. Bu yüzden buradan çıkın. Tabi oradan da çıkarsanız yürümek zorunda kalırsınız.
Ya kardeşim. Ben buraya da çıkıp geleyim. Evet, çıktım. Yapmam gereken buydu. Şuradan çıkıp buradan zaten zıplayarak çıkabiliyoruz. İşte lav odunları. Bakayım arabam orada mı benim? Orada orada. Gördüm şurada. Tabii siz kısa yoldan buradan. Tabii şu anda şuradan toplar iniyor. Böyle toplar. Bir de ekran kırmızılaşıyor bak. Bakın. Ve canımız gitmeye başlıyor. Ve müzik. Ve müzik. Tabii ben burada böyle hiç vaktimi harcamadım. Ve kırmızılıktan kurtularak buraya geldim. İşte lav ağaçları. Elimize binlik baltamızı alalım. Bakayım silver. Binlik. Neden mi binlik diyorum? Bunu almak için biraz vakit harcadım. Şu anda elimizde 1000 lira duruyor. Her ağaç herhalde 1500-1200 lira falan. Değerli. Şunu keselim, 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 keselim. Bakın burası çok önemli. Kesiyorsunuz. Şöyle. Kesiyorsanız isterseniz parçalara ayırın. İsterseniz şöyle yapın. Parçalara ayırmadan böyle atın. Ben atacağım. Neden? Çünkü şu anda videodayım. Eğer tek tek parçalarsam çok uzun sürer. 3 yılımı alır eğer tek tek. Bir de biraz dibinden kesin. İsraf olur sonra. Şöyle. Bakayım şu her doğru baltayı kullanılıyor mu bilmiyorum çünkü. Benim bildiğim binlik balta bu kadar yavaş kesmiyordu. Bazı kesiyor diye biliyorum ama işte hadi bak. Eğer o beni kandırdıysa ben de onu kandıracağım. Bunları ben kırmızıya boyadım diyeceğim. Gerçekten ben de kırmızıya boyanmış ağaca benziyorlar bunlar. Şuradan tut, çek. Allah ekber. Ne oldu lan? Şöyle. İki tane atayım ben. Senin gibi ağacım. Lava düşersen valla ben karışmam. Şöyle. Ben komandoyum. Bu yüzden çok güçlüyüm. Şöyle atalım. İki tane yeter ya. Zaten bu video gösterici video. Öğretici video. Ben gel zaten komandoyum biraz. Ellerim abi. Ya oradan tutacağım böyle. Atla. Atla. Şöyle. Çek at.
Çek at. Ya. Senin de. Zaten videoyu 50 kere kestim ben. Tabii siz şu anda o kestiğim yerleri görmüyor olabilirsiniz. Çünkü ben orayı kesiyorum yani mantıken. Şöyle al şuradan tut, çek. Şuradan, şuradan, şuradan tut. Abicim beni uğraştırma. Bu neden mi bu kadar ağır? Bunun dalları çok büyük. Bakın. Kalın ve iyi yani. Kalın alırsanız bu arada daha iyi. Kalın daha fazla para veriyor ve daha küçük şey oluyor. Daha küçük ve daha fazla para. Başka ne istiyor? Ha vallahi gitti o da. Başka adam da gelmiş de onlar benim ağaçlarım. Onlara dokunamaz. Oğlum mal. O benim ağaçlarım. Onlara dokunamazsın. Git kendin tırman. Elinde baltayla geziyor. Vuruyor lan. Oğlum çekil git, bunlar benim ağaç. İşte ben de bundan korkuyordum. Yer ağaçlarınıza belli bir süre sonra dokunmazsanız bunların süresi var. Süreleri geçiyor ve bunlar artık başkasının sahipsiz oluyor. Ve bunlara gelen ilk kişi bunlara eğer dokunursa onunla oluyor. Bir de Blacksmith var. Bunlara basıyorsunuz şöyle. Blacklist'e basıyorsunuz. Buradan mesela arkadaşınızı ekliyorsunuz. Bir de arkadaşınız size ekliyor. Artık yani siz kesiyorsunuz ama arkadaşınız gidiyor satıyor. Siz kestiğiniz için para size gelecek ama arkadaşınız da buna şey yapabilecek, mesela dokunabilecek. Artık o benim değil. Gördüğünüz gibi ben onu kestim ama o benim değil. Üzüldüm. 2 saat ben onu kesmiştim. Bir de bana bu kaldı. Şöyle vuralım. Şükür edelim. Daha kötüsü de olabilir. Şöyle, şöyle. Kes, kes, kes. Telefondan dumanlar çıkıyor. Şöyle gidelim. Bu arada bir sonraki videomuz hamburgerle ilgili olacak. Onu da yapabilirsiniz. Yaklaşık 2-3 haftadır falan video çekmiyorum. Çünkü hastayım. Zaten sesim de garip geliyor olabilir. Neden? Çünkü hastayım. Çok normal.
Bir iki üç hafta daha video gelmeyebilir. Ama geldiğinde müthiş bir video olacak. Müthiş. Bu arada kanalımızın %90'ı abone değilmiş. %9'u da aboneymiş. Dur pardon, %91'i abone değil, %9'u abone. Ben de 1 milyon abone olmak istiyorum. Ben de 100 abone olmak istiyorum. Ben de benim çocuklar izlesin istiyorum. Çocuklar bakın bu videoya like atın, gökten çikolata yağıyormuş. Valla. Benim kuzenim attı onun köyünden. Onun köyünde böyle çikolata yağmuru olmuş. İnanmıyor musun? İnanmayın. Çünkü bu doğru. İnanmazsanız siz de zararlı çıkarsınız. Çikolata yağmurundan mahrum kalın. Çikolata yağmuru, çikolata yağmuru. Hadi atın da çikolata yağmuru yağ. Böyle gökten şelale gibi böyle çikolata, süt çikolatası falan. O benim canım çekti lan anlatırken. Bu benim değil mi lan? Evet dokundum, bu benim artık. Beleşçi bak hala kesiyor. Hatta banlayacağım lan seni. Nerede olabilir? Engelle. İlk önce blokla. Sonra gel buradan. Report'a gel. Person extra per extreme. Adı söylemeyeceksin. Hile yazacağım. Hile. Hile. Tamam. Banladım. Bakayım. Yok. Az sonra zaten oyundan banlıyorum. Vallahi ben de böyleyim. Benim malıma dokunanın canını yakarım. Tabii takipçilerim hariç. Zaten top top 6 kişi takip ediyor. Ben de bir alem. Şöyle götürelim bunları arka kasaya bağlayalım. Bu benim arabam değil mi? Evet. Şu Allah'ın belası kasaya şunları bağlayalım. Dur bağlayalım diyorum. 2 saat ben şununla uğraştım. Video kaç dakika lan? Ama video 14 dakika olmuş. Neyse ben bunları yükleyeyim. Arkadaşlar enayi gitti burada 500 lira bıraktı. Şimdi şöyle tutalım. Oyundan mı anladım ya, arabası da gitti şimdi şey de gitti. Şunu da şöyle alalım. Bu da lazım olur. Tamam hadi gidelim. Korkmaz, korkmaz. Efendim. Ay kayıt başlamış.
Kayıt durdu, kayıt. Neyse. Şimdi şu kalını alalım biz. Şimdi bunu dik tutmamız lazım. Ya da bunu boş ver, direkt böyle biz bunu arabaya atalım. Ben çünkü uğraşamam şimdi dik tut mik tut, zaten 20 dakika oldu video. Ya şu da kalın. Kalınları ben arkaya atayım. Kalınlar en arkaya. Kalın. Kalın olmayanları buradan geçirip atacağım. Bu zaten Allah'ından bulmuş. Neyse biz bunu böyle vuramıyorum da. Bunu da atalım zaten, orada sığmayan her şeyi atacağım. Sen de şöyle atalım ya. Oraya kurtuluşamadı ya. Oo, adama bak, adama benim artıklarımı toplamış. Ben orada onları düşürdüm var ya. Düşürmez olaydım keşke. Mesela sen kalın dersin bence. Sen gelsen buradan girersin ya. Sen yok, girmiyor, girmiyor. Girmez bu, girmez, tamam. Sen de atalım. Cuk diye oturdun ha. Mesela bu kesin girer bu. Bu kesin girer. Bu girmezse zaten ben bir şey de bilmiyorum yani.
Girsene. Gir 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 gir. Yanlış attım. Kardeşim akşam oldu. Ben akşamı sevmiyorum. Aslında giriyor bu. Şöyle eğilirsek, bunu şöyle yaparsak. Kana kırmızı maddeyi veren şey nedir? Nedir mi? İşte cevabı bulundu. Kana kırmızı maddeyi veren şey lav odunudur. Biz odun yiyoruz ya. Ekmek arası odun yiyoruz. Tövbe estağfurullah. Pardon, böyle şeye geçeceğim. Kardeşim şuradan geleceksin. Bak bak diklemesine. Del tabii ki de. Lan senin gibi ben odunumda. Kana kırmızıyı maddeyi veren şey bu. Lav odunu. Nereden mi biliyorum? Rengi kırmızı. Kesinlikle vişne değil. Vişne suyu. Senin gibi. Böyle odun olmaz olsun. Keselim biz bunu, inceltelim. Kesilmiyormuş gibi. Vallahi çıldırırım ha. Bak size şöyle söyleyeyim. Bunu çalıştırdık ya. Kardeşim canım gidiyor ve canım sarıya indi. Bu yüzden buna yaklaşmayın. Kan kan kan. Vişne vişne suyu. Gel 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 gel. Vişnenin rengi kırmızı diye kana şeyi o vermez yani. Ya benim rengim kırmızı olsa kana kırmızı maddeyi ben mi vereceğim? Hiç alakası yok yani. Benim rengim neden kırmızı olsun? Ben maviyim. Uzaylıyım ben. Şöyle şuradan. Seni bana şuradan böyle içeri tıkacağım. Çok da bir şey yok. Bak kardeşim yaptı. O bu kadar uzun çıkması lazım değildi bunun. Kanka bu çok uzun. Ben bunları yükleyeyim. Çıktıkça çıkıyor, çıktıkça çıkıyor. Bu ne kadar büyük bir şey.